Boncuk gel. Boncuk gel. Gel Boncuk. Boncuk gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Aport. Aport. Hayır hayır hayır. Gel. Aport. Aferin gel. Gel. Aferin. Aport. Bırak bırak. Aport. Aferin. Aferin. Tamam tamam, sakin sakin. Aferin. Aport. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Aferin. Aferin. Atıyorum. Boncuk. Boncuk. Aport. Bu tarafa gel. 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 Atma, atma. Atma. Tut, tut, tut. Aferin. Aferin Boncuk. Gel. Gel Boncuk. Tut, tut. Ellerini koyma bana ya. Heh, öyle koy. Gel, gel. Aferin, aferin. Hırsını sevin senin, hırsını. Tamam, tamam. Otur. Otur. Gel, kandırdım gel. Gel. Boncuk. Atmadım. Gel. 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 Gel yanıma gel. Al. Boncuk al. Boncuk. Boncuk. Boncuk aport. Boncuk. Gel gel gel. Gel. Aferin senin kafanı seveyim. Gel gel. Ha, tut, tut. Atma bir daha, atma. Bana ver. Hadi bırak, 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 bırak. Atma. Ne köpek ya. Getir, getir. Gel. Gel, gel. Aferin, aferin sana. Gel, gel, çık, çık üstüme. Al, gel, gel. Atla. Şşt, boncuk atla. Boncuk atla. Şşt. Buraya, atla. Boncuk.
Atla. Atla. Ağzına tükürem ellerini. Şerefsiz. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Aferin. Atla. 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 Hop. Hop. Aferin. Aferin. Gel. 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 Tamam. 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 Gel. Atla. Aferin. Yok, ellerini koyma. Aport. Aport. Ellerini koyma ona. Ellerini koyma. Ellerini koyma. Ha. Hadi. Aport. Aport. Aferin. Tamam. Gel. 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 Getir. Aferin. Aferin. Gel. Hadi koş. Koş. Aferin. Boncuk gel. Gel Boncuk. Gel. Boncuk buraya. Aferin. Yok, onu yapma. Hiç geveleme yok. Geveleme yok. Aferin. Boncuk. Aport. Ulan kollarını koy desem koymazsın ha. Kollarını koy demiyorum. Aç. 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 Aferin. Gel. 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 Şu huyu bırak, bırak, bırak. Onlar geveleme, geveleme. Gevelemeyi bırak. Heh. Tamam, yeter, yeterli. Bir de taşa koy. Haydi. Hani, hani. Evet. Şimdi köpeğe şaşırtmacı attık. Bakalım ne yapacak? Kokuyla bulacak mı? Bekleyelim. Evet, o bizi bekliyor, biz onu bekliyor.
Bakalım bulacak mı? Hiç karışmayacağım. Burada el kamerası gerçekten işe yararmış. Aslında arabada var, erinmesem de çağırsam mı? Ama bu da işimizi görüyor. Hadi bir gevşet. Ha. Evet. Evet, gitti ve buldu. Evet, buldu. Aferin sana. Aferin sana boncuk. Aferin. Gel ben alayım, gel. Gel. Gel yanıma gel. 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 Aferin boncuk. Gel. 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 Aferin boncuk. Arkadaşlar yaptığımız şu boncuk için. Şimdi taş atıyoruz. Taş atıyoruz. Ve görmediği yere bunu atarak kokuyu arayıp aramadan bakıyoruz. Tekrar yapalım. Boncuk, aport. Bu sefer başka bir noktaya attım. Köpek arayacak. Bakalım bulabilecek mi? Tabii geldi hemen taşı öğrendi. Tekrar atalım. Yönlendirelim. Aport. Yine taş attım. Köpek tabii uzak. Arasın. Koku yayılsın. Köpeğe şans verelim. Şimdi ağacın buraya düştü. Otun olduğu yere. Parmağımla şöyle göstereyim. Şurası. Bu otun ucuna düştü. Biraz burnuna toz kaçtı herhalde. Ot tozu. Motor büyük. Nefes çok alıyor. Veri, alıyor. Ot doluyor burnuna. Evet, yaklaştı. Bakalım bulacak mı? Evet, geçti. Bulamadı. Hani kızım? Hani bulamadın? Evet, şu an elimle kolumla bir şey yapmıyorum. Yani özellikle göstereyim ki. Köpek git git demiyorum. Sadece hani dedim. Arıyor hala. Rüzgar tabi bu yönde. Esişi bu taraftan. Köpek biraz daha aşağıdan sararsa ve geliyor herhalde, bulacak bu sefer de. Yine durdu. Arasın.
İyi, aramaktan vazgeçmiyor maşallah. Niye bulamadın kızım? Niye bulamadın? Niye bulamadın? Ara bakalım. Evet, artık bulur diyorum. Evet, buldu bence de. Geçsin bakalım. Gel. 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 Önüme gel. Şuraya gel. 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 Aferin. Dalları niye getirdin aşağı? Hepsini aldın geldin mi? Şimdi seninle şunu yapacağız. Kamerayı bir kere durduracağız. Dur. Dur.